Videoya bu başlığı atarkenki niyetim dünyadaki videoları karşılaştırmak değildi. İnceleme böyle olmalı diyeceğiniz bir içerik hazırlamaktı. Bu video şeffaf ve gerçek kullanıcı deneyimi içerir. Evet değerli arkadaşlar, bahsi geçen kart INNO3D iChill RTX 5080 modeli. 16 GB VRAM ile beraber geliyoruz. Zaten ilk çıktığı zaman bunu konuşmuştuk. Dikkatli bakarsanız kutu üzerinde fabrika çıkışlı overclocklanmış model olarak işaretlenmiş. Hemen ilk yorumlama bölümümüzü yapalım. Çünkü kutudan çıkarttığımız andan itibaren tasarım herkese göre görecelidir. Kimisi Sefa'nın beğendiğini ben beğenmem, Sefa benim beğendiğini beğenmeyebilir. O yüzden sizce kartın karşıdan baktığınızdaki görüntüsüne 1 ve 10 arasında puan verecek olursanız kaç verirdiniz? Herhalde oylama yapmışızdır diye düşünüyorum. Şahsi görüşümü söylüyorum, ben tasarım olarak 10 üzerinden 8.5'i bu karta rahatlıkla verebilirim. Kartın arka tarafına döndüğümüzde bu backplate dediğimiz yer metal. Kart biraz uzun olduğundan dolayı hava çıkış kanalı epey uzatılmış. Kartın neredeyse yarısını kaplıyoruz. En kritik yerlerden bir tanesi de ağırlık. Tam 2054 gram olarak not ettim. Birazdan bu detay bize epey bir lazım olacak. Bazen arkadaşlar yorumlarda kızıyorlar. Uzun ve genişlikleri de paylaş diye, haklılar. Hangi kasaya sığdığını görmek gerekiyor çünkü. Net olarak 34.5 santim kartın uzunluğu bulunuyor. Kalınlık olarak da biraz heybetliyiz. 7.2 santim olarak ölçtüm. Genel hatlarıyla büyük bir kart. Yani şunu diyebiliriz, her kasaya rahatlıkla sığdıramazsınız. Ölçülere bakmak lazım. Bize bakan bölümde ise Nvidia'nın yeni 16 pini birazcık içeride kalmış. Mantıklı bir hareket olduğunu düşünüyorum. Çünkü kablo pini ne kadar önde olursa o kadar fazla sırıtma imkanımız oluyor. En azından buradaki pini arka tarafı rahatlıkla kıvırabiliyoruz. Sağ tarafta da şöyle 3 pinli bir RGB girişimiz var. Aydınlatmaları kontrol etmek için kutudan çıkan kabloyu buraya takıyoruz. Takmadığınız zaman ne olur? Yine RGB aydınlatması çalışıyor fakat renkleri buradan değiştiremiyoruz. Kartın segmentine baktığımız zaman 5080'in 4K ile beraber çalışacağını biliyor olmamız gerekir. Yani 4K monitör alıp bu kartla beraber rahatlıkla çalıştırabiliriz. Ama saf kas gücünde de işte DLSS Frame Generation ile beraber de ikisini aynı anda aynı kefeye koyabiliriz. Şimdi dikkat ettiğimiz bir konu daha var. 16 GB GDDR7 VRAM var ekran kartında. Bu tarafı yeter yetmez konusu 4K'da tartışılıyor. Yani Nvidia'nın VRAM konusunda bir şeylerimiz oluyor. Hep işte 8 GB muhabbetlerimiz dönüyor ya. Üst segmentte de birazcık dönüyor ama altlarda kadar değil tabii ki. INNO3D 5080 güç kaynağından 360 Watt TDP çekiyor. Fakat bu peak dediğimiz peak power noktasının değil. Orası 400 Watt'lara yaklaşıyor. Tavsiye edilen güç kaynağına baktığımız zaman 750 Watt olarak belirtilmiş. Ama bu illa 750'nin altı olmayacak diye bir kaydı yok. 700 Watt'lık iyi bir güç kaynağında bu ekran kartını beraber çalıştırabiliriz. Şimdi ekran kartına teknik otopsi yapabilmek için içini bir sökelim.
Önemli yakaladığım detaylar var. Yani tüm koca blok şu chipset için çalışıyor. GPU bu kadar aslında. Geri kalan her şey soğutma için. Kartı parçalara ayırdıktan sonra tek tek ölçümlerini de yaptım. Burada soğutucu blok 1100 gram ile en ağır parça olurken en hafif parça ise 38 gram ile GPU slotun arka tarafı. Soğutucu bloğun 1100 gram olmasının bir sebebi var. Plaka bakırdan üretilmiş ve nikel kaplama yapılmış. CNC ile de işlenen mikro bombeli yapılar kalıbın baskısını merkeze tutarken bu da GPU hotspot sıcaklıklarının farkını düşüren önemli etmenlerden bir tanesi. Yani pasif gibi görünüyor ama kritik yerlerden. Toplam 7 adet ısı borumuz var. 6 tanesi doğrudan temaslı, bir tanesi merkezi destekliyor. Borular GPU'nun tam altına denk gelecek şekilde üretilmiş. Genel olarak soğutucu bloğu ben beğendiğimi söylemeliyim. Kart sıcaklıklar konusunda kafamda birazcık şekil almaya başladı. Tüm bu şatafat ise burayı soğutmak, diri ve iyi tutmak için net olarak gerekli. Çünkü üzerindeki GB203-400 kodlu grafik chipseti az önce belirtmiştim, 400 Watt'a kadar çıkabiliyor. Şimdi önemli bir bölüme geldik. Nvidia burada Samsung'la beraber çalışarak her biri 2 GB olmak üzere 16 GB VRAM kullanmış. Ben bu bellekleri birazcık araştırdım. Her ekran kartında neden bu bellekleri kullanıyorlar diye bir ufak bir araştırma yapıyorum. Üzerinde yazan koda baktığımız zaman K4ZA ile başlamış, SC32 ile bitmiş. Bu kod halka açık olarak yayınlanmamış. Yani Samsung'un sitesinde VRAM'lerin bütün hepsinin modelleri var ama hepsi yok aslında. Katalog dışı OEM sınıfında olduğundan dolayı göremiyoruz. GPU-Z üzerinde de bunu tam olarak okuyamadığımızdan dolayı bu yonga doğrudan 32 GB'lik PAM3 sinyalleme destekli GDDR6'nın 2 kat hızına çıkabilen modelleri. Şimdi termal macun analizimize geçelim. Daha önceki RTX 4080 ve 4090 Teardown analizlerimize göre marka Shin-Etsu ismi verilen X23 veya benzer segmentte macunlar tercih ediyor. Bunu biliyoruz. Çünkü bu macunlar genellikle 7.5 ile 8.5 VMK değerini taşırken silikon bazlı viskozitesi de iyi oluyor. Yani boşluk bırakmadan homojen şekilde yayıldığını rahatlıkla söyleyebilirim. Peki termal macun tam tersi hareket ederse ne olur? Bu şekilde akışkan, homojen olmaması sıcaklıkların etkileyici anlamını net olarak taşır. Kötü bir termal macun ile iyi bir termal macun arasında 3 derece ile 8 derecelik bir fark oluşabilir. Inno3D ise bu ekran kartının üzerindeki chipsette kötü bir termal macun kullanmamış. Ancak mükemmel de diyemem. Orta segmentte bir macun olduğunu söyleyebiliriz. Termal pad analizimize geldiğimiz zaman yapısı yatay oluklu ve genelde Fujipoly Ultra Extreme veya benzer sınıfta kullanılan modellerle beraber örtüşüyor. Yani yine homojen yapıdayız. Karbon silikon bazlı olduğunu düşünüyorum ama burada çok emin değilim. Tahminim 12 VMK değerinde olduğunu söyleyebiliriz. Bu da kartın ısınmaması için ya pad işte abi koy gitsin ya hani denmemiş bölümlerden bir tanesi. Pedlerde kalınlıklar da önemli. 2 mm'ye kadar ölçtüm burada kalınlıkları. Yani 0.2 ile 0.3 mm sapma payımız olabilir. Ama o kadar daha henüz milimetrik olamadım. Şimdi kartın çeşitli fan hızlarında kaç desibel şiddetine çıktığını ölçelim.
Bu testte ise ekran kartının fanlarının ne kadar rüzgar itişi olduğunu ölçüyorum. Bu sayede en iyi hava itiş kanalı nerede bunu tespit etme şansımız daha iyi oluyor. Ekran kartı hem üstten hem de arkadan itiş yapabiliyor. Ancak ana çıkış kanalı neresi onu bulmak lazım. Üst bölümde saniyede 3.2 mm'lik bir itiş söz konusu. En yüksek 3.5 görüyoruz. Arka tarafa geldiğimizde ise daha az bir itiş söz konusu olduğunu söylemek mümkün. En yüksek 3.2 ms'i ölçebilirim, daha da üstüne çıkmadı. Şunu net olarak söyleyebiliriz. Kart üstten çok daha iyi bir hava çıkış performansına sahip. Şimdi Furmark testi başlattım. Benchmark'ta olduğumdan dolayı tam yükte termal kamera ile beraber kartın ısı haritasını çıkartıyoruz. Isı haritasında bir sürprizle karşılaşmadım. Genel hatlarıyla tam yükte önden 46.3 derecelerdeyiz. En yüksek itişin olduğu chipset üzerinde ise 56.7. Arka tarafa baktığımızda 61.7 dereceleri geçmiyoruz. Chipset'in arka tarafında yükün altında bu sıcaklıklara ulaşması çok normaldir. Şu anda sıcaklıklar iyi görünüyor. Bunu termal kamera dışında da multimetre ile bir teyitleşme usulü devam ettirerek yapıyorum. Yine tam yük altında VRAM, chipset üstü kapasitörler 51 derece ile 48 derece arasında bir sıcaklığa sahip. Şimdi geldik en önemli testlerden bir tanesi. Kart tam yük altına girdiği için böyle gırtlağına basan çok sevdiğim bir test. OCCT. Şu an 32. dakikanın içerisindeyim. Önceden başlatmıştım. Sol tarafta Hardware Info ile beraber teyitli ilerliyoruz. Anlık olarak şu anda 383 Watt ile 383 Watt arası bir güç tüketim değişikliği gösterirken ortalama 64 derecelik anlık sıcaklığa sahibiz. 33. dakikaya girerken ekran kartı maksimum 400 Watt güç tüketimini görmüş. Bu peak power. Ortalaması ise 319 Watt. GPU fan ise dikkatli bakarsanız hiç 2000 RPM'i görmemiş. En yüksek sıcaklık 66.3, ortalamada 58.7'deyiz. Bu sıcaklık tablosu Hardware Info'da ise 1.2 derece daha düşük seyrediyor. Yani bu test sonuçlarına göre bir yorum yapacak olursak net olarak şu vurgu yapılabilir. Kartın sıcaklık performansına 10 üzerinden 9.2 rahatlıkla verilebilir. Ekran kartı 4K segmentinde olduğundan dolayı hiçbir yükseltme işin içerisine katmadan saf kas gücünde ultra ayarlarda neler yapabildiğimize bakıyoruz. Bu tabii ki sadece Cyberpunk özelinde değil. Oyunlar arasındaki en uç örnek Microsoft Flight Simulator 2024 olabilir. Hatta buna Alan Wake de eklenebilir, Starfield falan da eklenebilir. Bu tarz oyunlarda mutlaka DLSS ve Frame Generation desteklerinden faydalanmak şart. Hangi ekran kartını koyarsan koy üstüne basıyor abi.
Çok ağır oyunlar. Diğer oyunlarda ise A+ segmentinde olsun veya olmasın genele vurduğumuz zaman ortalamalarda 90 ile 110 FPS arası alabiliyoruz. Saf kas gücünden çıkıp işin içerisine DLSS 4 ve Frame Generation'ı dahil ettiğimiz zaman 4K ultra ayarlarda 220 civarlarına çıkabiliyoruz. Tavsiyem ise DLSS'i hep kalite modunda bırakmanız. Yani ultra performansa, işte performansa falan gerek yok. Az önceki benchmark'ta 78 ortalama alabilirken şimdi 200'ün altını görmemek tabii ki burada iyi hissettiriyor. Tablonun geneli ağır oyunları bir kenara koyduğumuz zaman iyi. Alan Wake 2 ve Starfield dediğimiz gibi ayrı bir dünyalara takılmaya devam ediyorlar. Ancak Cyberpunk'tan sonra önünüze gelen her oyun için saf kas gücünde 4K'da iyi bir sonuç alabiliyoruz. DLSS ve Frame Generation içerisine girdiği zaman zaten az önce örneğini görmüştük. Tablonun genel ortalamasına iyi bir katkı sağlayacaktır. Ama ben saf kas gücünden ilerliyorum. Burada ortalamamız 88. Kartın güç tüketimlerini deneyimlediğim oyunlarda şöyle bir listelemesini yaptım. Tepe noktası olarak 334 Watt alan Alan Wake'de maksimum burada görüyoruz. OCCT'de olduğu gibi hiçbir oyunda peak yapmadık. Yani 400 Watt'lara yaklaşmadık. Tablonun genel ortalaması 308 Watt. En önemli tablonun ise burası olduğunu düşünüyorum. İç aksama bakarken sıcaklık konusunda tahminlerimiz oldu demiştim. Samimi olarak vurgulayabilirim ki kartın soğutması iyi bir iş çıkartıyor. 4K Native'de en yüksek Cyberpunk'ta 66 dereceyi gördüm. Arkasından Alan Wake 63, Starfield 62 ve Flight Simulator'da 61 ile devam ediyor. Tablonun genel ortalaması 59 derece. Finale doğru geldiğimizde INNO3D iChill RTX 5080'in piyasa fiyatını bir kenara yazdım. Şimdi oyunlarda vermiş olduğu saf kas gücünü işin içerisine kattığımız zaman bir fiyat performans ve FPS analizini çıkartıyoruz. CS2'yi geçtim. O zaten 1080p low. 4K'dan ilerleyelim. Forza Horizon 5, RDR2, Doom the Dark Ages'e kadar kart 100 FPS ortalamayı rahatlıkla verebiliyor. FPS başına maliyetler ise 1000 TL'nin altında. Ancak ne zaman Alan Wake 2, işte Starfield, Microsoft Flight Simulator işin içerisine girdi, Cyberpunk falan eklendi derken RT'leri açtınız, DLSS kullanmayacağım, Frame Generation gerek yok dediniz. O zaman birazcık zayıflaşıyoruz ve parasına göre vermiş olduğu FPS oranı da düşüyor. Haliyle bu analiz tüm RTX 5080'ler için geçerli. Çünkü genel olarak zaten kartın fiyatları 60K'dan gördüğüm kadarıyla çok aşağıda değiller. Ve böylece değerli arkadaşlar bir inceleme videomuzdan sonuna gelmiş bulunuyoruz. İddiam aslında kimsenin videosuyla karşılaşmak falan değil. Bu inceleme yaparken hakkını vererek aslında bir karşılık üretmeye çalışıyorum. Umarım bunu da en iyi şekilde yansıtmışızdır diye düşünüyorum. Yansıtamadığım yerler varsa lütfen onu da yorumlardan belirtin. Bir sonraki inceleme videomuzda hangi ekran kartını burada testlere konuk edelim? Onu da yazarsanız çok sevineceğim. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Herkese selamlar.